Arkadaşlar videoya geçmeden önce size göstermek için bu şey yaptım. Yani bu kısmı yaptım arkadaşlar sizlere. Buradan arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Çok güzel arkadaşlar, sürpriz. Benim şu an durun. Bir dakika, nerede? Ek ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Sizde şöyledir. Geliştirici ayarlarını açmanız lazım arkadaşlar. Zaten YouTube'a yazın, orada çıkıyor. Geliştirici ayarlar nasıl açılır Android yazın, çıkıyor oradan. Geliştirici seçeneklere giriyoruz arkadaşlar. Buradan demo var. Bakın. Aradaki farkı anlamıyorsunuz. Bakın. Şu an şarjım iki değil mi? Bakın. Açtım. Kaç oldu? Aç diyorum. Ve arkadaşlar yüzde yüz oldu şarjım. O arkadaşlar efsane ya. Ben de zaten TikTok'ta gördüm. Bir arkadaşımız atmış. Ben de ondan gördüm ve bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Böyle arkadaşlar ve videoya geçelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar geldim. Roblox videosu çekiyorum arkadaşlar sizlere. Çok güzel oyun arkadaşlar. Açıklama kısmına vereceğim oyunun linkini arkadaşlar. Burada şeyler var. Ben karakterimi yapmıştım zaten, çok güzel. İki gün önce başladım arkadaşlar zaten Roblox'a. Çok güzel oyun. Yani arkadaşlar siz de oyun kasıyorsa şunu yapın. Şuradan sol üstte şey var. Kara gibi şey var. Ona tıklayın. Sonra şuradan settings var. Ona tıklayın. Sonra bundan bu ayarları yapın. Classic, set, be delivered. Şundan off menu. Bak arkadaşlar şu, şu çok önemli. Manuel yazıyor ya. Onu bire çekin. Hiç kasmaz arkadaşlar. Şuradan off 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 yapın arkadaşlar bunları. Sonra buradan resume deyin arkadaşlar. Sonra oynayın arkadaşlar. Çok güzel oyun arkadaşlar. Durun şuradan bir araba alalım arkadaşlar. Şuradan araba, scooter, hayır ya scooter almayalım. Şuradan bir üstü açık araba çekelim altımıza. Çok güzel ya. Zaten biliyorsunuzdur. Roblox'u bilmeyen yok. Çok güzel böyle harita açtım arkadaşlar. Zaten iki gün önce başladım. İki kişilik oynuyoruz kardeşlerimle. Üç kişilik ya da. Çok güzel oyun. Evde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir şey olması lazım. Böyle karton gibi bir şey. Herkes gelmiş ya.
Heh, bura. Arkadaşlar bakın, gelin şu kamerayı izleyeyim. Şunun üstüne tıklıyorsunuz. Buradan evet diyorsunuz. Buradan evinizi seçiyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Böyle şey. Heh, geldi. Ben bu evi seçeceğim. Böyle en altta da evler var arkadaşlar. Bunlar var. Ben şunu seçeceğim ama. Sonra şunu, aynen bunu seçeyim arkadaşlar. Adım da Murato Bey. <laughs> Öyle koydum adımı. Arkadaşlar oyunda bilgisayar da var. Orada evimize girelim şimdi. Arkadaşlar bu yönü çok güzel. Evimizi kilitleyebiliyoruz. Bakın şu üstte kilit şeyi var ya, ona tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar. Yaptım. Şu an kilitlendi. Yine basayım. Açıldı şu an. Neden açılmadı? Bug'a mı giriyor? Heh, açıldı. Bug'a girebiliyor arkadaşlar öyle. Bir de yemek yenilebiliyor oyunda. Bir de bilgisayar var. Bilgisayarı açıp kapatabiliyorsunuz. İki kişiliği de çok güzel arkadaşlar. Bir de camları örtebiliyorsunuz şu üstte. Bir de garajı da açabiliyorsunuz. İşte oyun arkadaşlar böyle. Kanalıma abone olup beni izlemeyi unutmayın. Ve bay bay arkadaşlar.